İran bu tatbikatı niye başlatmıştı? İran sınırında saldırganlık ve gerginlik yaratan üçüncü bir kuvvetin olduğu ve bölgede terör unsurlarının bulunduğunu iddia etmişti. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı'ndan açıklama geldi. O da sıcak bir açıklama. Bu iddialar temelsiz ve müzakere konusu değil dendi. Şimdi Azerbaycan'a, Bakü'ye gideceğiz. Bakü muhabirimiz Fatih Avanos karşımızda. Bu tatbikatlar ne anlama geliyor bölge için? Onu bize aktaracak. Yanında değerli bir de konuğu var Fatih Avanos'un.
Evet, Karabağ Savaşı sona erdi. Azerbaycan büyük bir zafer elde etmişti. Şimdi bölgede normalleşme adımları bir taraftan devam ediyor. Hafta sonu Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in açıklamaları vardı. Buna Erivan tarafından yine karşı açıklamalar vardı. Aslında bir taraftan süreç yavaş yavaş normale doğru ilerliyor derken tabii İran'ın bölgede almış olduğu bir karar, Azerbaycan sınırında bir tatbikat başlatması gerek Azerbaycan içerisinde gerekse bölge ülkelerinde tartışma konusu yaratmıştı. Şimdi konuya yine uzman hakim bir isimle e, Giresun Üniversitesi'nden Profesör Doktor Sayın Yalçın Sarıkaya ile konuşacağız. Hocam, yayınımıza hoş geldiniz öncelikle. Azerbaycan tarafı da ifade etti. Yani otuz yıldır böyle bir uygulama görmedik demişti Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. Şimdi olması şaşırtıcı demişti. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Efendim teşekkür ederim. İran İslam Cumhuriyeti'nin uzun süredir e, akılcı olmayan, irrasyonel bir tutum içerisinde olduğunu değerlendiriyorum. Maalesef bunu üzülerek söylüyorum. Bunda e, Orta Doğu sahasında e, yaşadığı bir takım sıkıntıların belki karar alma mekanizması üzerindeki psikolojik etkisi de söz konusu olabilir. Ancak umumiyetle Kafkasya Havzası'na, Azerbaycan-Ermenistan arasındaki münakaşaya yaklaşımı e, geçtiğimiz yirmi sekiz yılda da Azerbaycan'ı çok memnun eden bir mevki olmamıştır. Neden? Çünkü bir kere şunun altını çizelim. Bu yirmi sekiz yıllık işgal döneminde Azerbaycan istedi ki İran'da Türkiye gibi sınırlarını kapatsın bu işgalci devlete karşı. Ancak bu tutumu göstermemiştir İran. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in sözlerinde aslında buna da işaret ettiğini anlıyoruz biz. Bu geçtiğimiz yıllarda neden sınırınızı kapatmadınız? Bilakis savaş sırasında hatırlanacağı üzere Nurduz kapısını İran açmak ve canlı tutmak marifetiyle Enzeli Limanı'ndan buraya ikmal, intikal sağlamıştır. Bunlar Azerbaycan tarafından müşahede edildikçe hem Bakü yönetiminde hem Azerbaycan toplumunda ciddi rahatsızlık ve e, hayal kırıklığına neden olmuştur. Çünkü İran e, yabancı bir devlet olarak görülmez bu coğrafya tarafından. E, sadece Azerbaycan tarafından değil, esasen Türkiye tarafından da İran e, tarihte, geçmişte yaşanmış tüm hadiselere rağmen kardeş bir ülke olarak görülmektedir. Şunu unutmayalım, Türkiye Cumhuriyeti Çok yakın zamanda İran'ın birkaç defa ciddi sıkıntıda olduğu zamanlarda kritik destekler göstermiştir. Bunlardan bir tanesi nükleer swap anlaşmasıdır. Brezilya ile birlikte Türkiye dünyadan İran'a yönelik ciddi baskı varken swap anlaşmasına ev sahipliği yaparak, Viyana'da swap yapılacaktı, izleyenlerimiz hatırlayacaktır. Buna ev sahipliği yaparak destek vermiştir. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nin tutumu nedeniyle bunda netice elde edilememiştir. İkinci husus İran'a İran'da yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimleri, iki bin dokuz seçimlerinde meydana gelen olaylar, Yeşil Hareketi sürecindeki olaylarda da Türkiye İran'da istikrarın sürmesi ve halkın karşı karşıya gelmemesi, devletle halkın karşı karşıya gelmemesi noktasında çok sağduyulu telkinlerde bulunmuştur. Bir başka hususu hatırlatayım. İran'a yönelik ambargolar konusunda her seferinde ki bin dokuz yüz doksanların sonundan başlayarak Türkiye İran'a karşı ambargolara katılmamıştır. Bunlara destek olmamıştır. Komşuluk münasebetinin gereği olarak yok. Ancak üzülerek, üzülerek şunu gördük.
Peki İran neden olumlu adımlar atmıyor?
Suriye sahasında mesela biz en son Barış Pınarı harekatımızda, Fırat'ın doğusundaki harekatımızda İran adeta memnuniyetsizlik ifadelerini burada dile getirdi. Ee, yine Irak'ın kuzeyinde gerçekleştirdiğimiz Pençe Şimşek harekatlarında İran'dan beklemediğimiz açıklamalar, bazen resmi bazen gayri resmi duyuyoruz. Son hadisede de sizin ifade ettiğiniz gibi İranlı bazı yetkililerin kendi sosyal medya hesaplarından paylaşımları bizleri üzmekte, yani Türkiye'den ve Azerbaycan'dan baktığımızda iyi komşuluk münasebetleriyle bağdaşmaz görüyoruz. Öyle zannediyorum ki burada olup bitenler içerisinde Ermenistan'ın İran üzerinde yaptığı bir takım çalışmalar, çünkü onlar da sahada şimdi tek çıkar yol olarak İran üzerinde etkili olmak ve İran'ın buradaki statüden duyulan memnuniyetsizliğin ortağı olmasını istiyor. Bu konuda ortaklık istiyorlar ondan. İranlı yetkililerin açıklamalarında görüyoruz. Şimdi tabii bunun çok boyutları var. İran jeopolitik üstünlüğünü yitirdiğini düşünüyor. Oysa bu yeni statü İran için yeni kapılar açabilecek, yeni avantajlar sağlayabilecek bir statü. İçerisi içinde, yani İran'da iç siyasette ve iç ekonomik koşullarda da sıkışmışlıklar var. Bunları aşabilmek için de aslında Karabağ Zaferi sonrasındaki yeni bölgesel durum çok avantajlar getirebilir. Bunları rasyonel düşünmesi ve değerlendirmesi gerekir Tahran'da karar alıcıların bana göre.
Çok teşekkür ederiz efendim. Sağ olun. Değerli değerlendirmeleriniz için. Evet, Giresun Üniversitesi'nden Profesör Doktor Yalçın Sarıkaya ile İran'ın son dönemde aslında e, gerek e, bölgeye yönelik Azerbaycan-Ermenistan sınırındaki gelişmelere yönelik açıklamaları, gerekse de tatbikat kararını değerlendirdik diyelim. Başkent Bakü'de son notlar bu şekilde, sözü yeniden size bırakalım.
Evet, bölgedeki gelişmeler son derece önemli. Takip etmeyi sürdüreceğiz.